Bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar e, erkeklerde oldukça yaygın bir konuya odaklanıyor. Sertleşme sorunu. Yani tıbbi adıyla erektil disfonksiyon. Özellikle kırk yaş üstü erkeklerin hani neredeyse yarısını etkileyebilen bu durumun nedenlerini, nasıl teşhis edildiğini ve güncel tedavi yollarını bize gönderdiğiniz kaynaklar ışığında ele alacağız. Hadi bu konuyu biraz daha açalım.
Evet, bu konu biraz hassas olabilir ama doğru bilgiye sahip olmak çok önemli. Yani utanılacak bir şey değil aslında. Sertleşme sorununun tıbbi bir durum olduğunu ve çeşitli, gerçekten çeşitli çözüm yollarının bulunduğunu unutmamak gerekiyor. Kaynaklarınız da bu konuda epey kapsamlı bilgi sunuyor zaten.
Evet, kaynaklara göre sorunun temelinde genellikle penise e, yeterli kan akışının gitmemesi yatıyor. Nedenler de çok çeşitli. Mesela damar hastalıkları ki bu yüzde yetmiş gibi yüksek bir oranla en başta gelen sebepmiş.
Evet, yüzde yetmiş oldukça yüksek bir oran.
Hatta ilginç bir detay var, sertleşme sorunu bazen şeyin kalp hastalığının erken bir belirtisi bile olabiliyormuş.
Aynen öyle. Bu bağlantı çok önemli. Ayrıca diyabet, sinir sistemiyle ilgili sorunlar, bazı hormonal dengesizlikler, sigara gibi yaşam tarzı faktörleri, kullanılan bazı ilaçların yan etkileri ve tabii ki e, stres, anksiyete gibi psikolojik etkenler de büyük rol oynuyor.
Bu kadar çok neden olunca doğru tedaviyi bulmak için doğru tanının konulması şart tabii.
Kesinlikle. Süreç genellikle nasıl işliyor? Önce detaylı bir tıbbi ve cinsel geçmiş alınıyor. Yani ne zamandır var, nasıl başladığı gibi sorular. Ardından fiziksel muayene yapılıyor. Kan testleri çok önemli. Kolesterol, şeker, testosteron seviyelerine bakılıyor.
Ve o kalp sağlığı bağlantısı nedeniyle gerekirse bir kalp risk değerlendirmesi de istenebiliyormuş.
Evet, hatta bazen bir kardiyoloğa yönlendirilme bile gerekebiliyor. Yani bu durum sadece cinsel sağlıkla ilgili değil, aslında genel sağlığınız hakkında da bize e, önemli sinyaller verebiliyor.
Peki tedaviye geçersek kaynaklar bunun kişiye özel planlanması gerektiğini vurguluyor. Hani herkese uyan tek bir çözüm yok diyorlar.
Aynen öyle. Genellikle ilk adım yaşam tarzı değişiklikleri oluyor. Sigarayı bırakmak, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek gibi. Bazen bunlar bile durumu epey toparlayabiliyor.
Peki bunlar yetmezse?
O zaman ilaç tedavileri gündeme geliyor. En bilinenleri ağızdan alınan P D E beş inhibitörleri dediğimiz ilaçlar. İşte sildenafil, tadalafil gibi etken maddeleri içerenler. Bunlar penise kan akışını arttıran mekanizmalar üzerinden çalışıyor ama e, şunu unutmamak lazım. Cinsel uyaran olmadan tek başına etkili değiller.
Yan etkileri de olabiliyor sanırım, baş ağrısı, mide ekşimesi gibi.
Evet evet, bu tür yan etkiler görülebiliyor. Bir de kaynaklarda önemli bir uyarı var. Güvenilir olmayan, hani internetten falan alınan sahte ilaçlardan kesinlikle uzak durmak lazım. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor.
Peki ağızdan alınan ilaçlar işe yaramazsa veya kişi için uygun değilse başka seçenekler var mı?
Var tabii.
Mesela penis ucundan uygulanan veya krem formunda ilaçlar var, alprostadil etken maddeli olanlar gibi. Daha ileri bir seçenek, penise doğrudan ilaç enjeksiyonları. Yani intrakavernöz enjeksiyonlar deniyor buna.
Ama burada bir riskten bahsediliyor kaynaklarda, priapizm. Yani dört saatten uzun süren ağrılı sertleşme.
Evet, bu çok önemli bir risk. Böyle bir durumda hemen acil tıbbi yardım almak gerekiyor. Bu nadir ama ciddi bir durum. Bunların dışında vakumlu cihazlar var. Bir de hani diğer yöntemler başarısız olduğunda veya kalıcı bir çözüm arandığında düşünülen penil implantlar yani penis protezi ameliyatları mevcut.
Kaynaklarda bir de özellikle dikkat çeken bir yöntem daha var. E D bin olarak belirtilen düşük yoğunluklu şok dalga terapisi. Yani E S V T veya E S T L diye de geçiyor. Özellikle Medispec firmasının geliştirdiği ve Bold Sağlık gibi merkezlerinde uyguladığı belirtilen bir yöntem bu.
Evet, bu yöntem biraz daha yeni sayılır. Ağrısız, ilaçsız ve hani potansiyel olarak kalıcı bir çözüm iddiasıyla öne çıkıyor. Temel mekanizması şu. Düşük yoğunluklu şok dalgaları kullanılarak peniste yeni damar oluşumunu yani neovaskülarizasyonu tetiklemek ve böylece kan akışını arttırmak hedefleniyor.
Sağlayıcıların belirttiğine göre başarı oranları yüzde yetmiş beşlere varabiliyormuş. Hatta ilaçlara yanıt vermeyen hastalarda bile yüzde yetmişin üzerinde başarıdan bahsediliyor.
Evet, hızlı sonuçlar alındığı da iddia ediliyor. Mesela iki hafta gibi kısa bir sürede iyileşme görülebileceği söyleniyor. Yan etkisinin olmaması da önemli bir avantaj olarak sunuluyor.
Özellikle damarsal veya diyabetik nedenli sertleşme sorunlarında faydalı olabileceği belirtilmiş, seans sayısı da duruma göre değişiyormuş. Hafif vakalarda altı, daha ağır durumlarda on iki yirmi dört seans gerekebiliyormuş.
Ancak e, burada bir denge kurmak lazım. Kaynaklar şunu da belirtiyor. Bu yöntemi sunanlar devrim niteliğinde dese de mesela Türk Üroloji Derneği gibi akademik otoriteler bu E S T V T yöntemini henüz araştırılmakta olan ve standart bir tedavi seçeneği olmayan bir yöntem olarak görüyor.
Yani vaatlerle bilimsel kanıtlar arasında henüz tam bir örtüşme yok gibi, değil mi?
Aynen öyle. Umut verici gelişmeler var ama henüz yerleşik, standart bir tedavi olarak kabul edilmiş değil. Bu ayrımı bilmek önemli.
Bir de tabii konunun psikolojik boyutu var, bunu da atlamamak lazım. Utanma, suçluluk, özgüven kaybı gibi duygular.
Ya da fiziksel bir soruna eklenip durumu daha da karmaşık hale getirebiliyor. Bu yüzden partnerle açık iletişim kurmak çok değerli. Gerekirse bir terapistten yani bir cinsel terapistten veya psikologdan profesyonel destek almak bu süreçle başa çıkmada gerçekten çok yardımcı olabilir.
Kaynaklar eğer sorun altı aydan uzun sürüyorsa mutlaka bir uzmana, yani bir üroloğa başvurulmasını öneriyor.
Evet, bu önemli bir eşik.
Özetle, baktığımız kaynaklar sertleşme sorununun yaygın, çok nedenli ama aynı zamanda pek çok tedavi seçeneği olan, yönetilebilir bir durum olduğunu gösteriyor.
Yaşam tarzı değişikliklerinden ilaçlara, enjeksiyonlara, protezlere ve E D bin gibi yeni teknolojilere kadar geniş bir yelpaze var.
Aynen. E D bin gibi yeni yöntemler ilgi çekici, umut vaat ediyor olabilir ama etkinlikleri ve standart tedaviler arasındaki yerleri konusunda gördüğümüz gibi farklı görüşler mevcut. Tüm bu bilgileri değerlendirip bir sonuca varmak size kalıyor.
Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor?
Belki de üzerinde durulması gereken kilit nokta şu. Piyasada sunulan farklı tedavi iddiaları var. Yenilikçi yaklaşımlar var. Bir de kanıtlanmış standart yöntemler var. Bunlar arasında kendi özel durumunuza en uygun dengeyi nasıl kurabilirsiniz? Kaynakların da altını çizdiği gibi en doğru yaklaşım tüm bu seçenekleri kendi sağlık geçmişinizi, beklentilerinizi eee, bir üroloji uzmanıyla detaylıca konuşmak. Uzmanınızla birlikte size en uygun kişiselleştirilmiş tedavi yolunu belirlemek. Bu, sizin için atılacak en sağlıklı ve en önemli adım olacaktır.